Bildiğiniz gibi Türkiye 19 yıldır gelişmekte olan bir ülke olmaktan gelişmiş bir ülke olmaya doğru kararlı bir şekilde yol alıyor. Gelişmiş ülke olmanın sırrı ise sarsılmaz bir bağımsız ekonomik güç olmaktan yatıyor. Bu nedenle ulaştırma ve altyapı projelerimizle Türkiye ekonomisinin büyümesini destekliyor ve her sektörün gelişimini sağlayacak bölgesel ve yerel bir lojistik altyapı kuruyoruz. Artık yük, insan ve data ulaştırmada geleceği yakalayacak bu altyapıyı ülkemizin her noktasında eksiksiz bir şekilde tamamlıyoruz. Hareketliliğin ülke içinde ve bölgemizde aramızda akıcı bir şekilde sağlanması için stratejik bir yol haritası dahilinde çalışmalarımızı titizlikle sürdürüyoruz. Ulaşım Master Planı, lojistik ana planımız ve 2023 stratejik planımız doğrultusunda ülkemizi dünya ile ulaşımın her modunda bağlayacak, şehirlerimiz arasında erişilebilirliği artıracak bir hareketlilik altyapısı oluşturduk. Bu süreçte demir yolları ve raylı sistemler hep odağımızda yer aldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak uzun yıllar taş taş üzerine konmamış bu alanda 19 yıldır çok önemli işlere imza attık. Demiryolu atılımımızı bir üst seviyeye taşımak üzere demiryolu reformunu ilan ettik. Ülkemizi küresel düzeyde bir lojistik güç haline getirecek bu reform kapsamında Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı gibi projelerimizle Yeni İpek Demiryolu'nun dünyanın tercih edilen bir ticari rotası haline getirdik. Avrupa ve Asya'yı Marmara ile bir kez daha birbirine bağlayarak orta koridorun hakimi olduk. Mevcut konvansiyonel hatlarımızın tamamını yeniledik ve yüksek tren hızlı hatlarımızı kapsamı alanını genişleterek pek çok şehrimiz arasında seyahati hızlı, konforlu, güvenli ve çevreci duruma getirdik. Bütün bu çalışmaların çok önemli bir bileşeni de her geçen gün nüfusu ve ekonomik hareketliliği artıran şehirlerimizdeki ulaşımdır. Bu nedenle bakanlık olarak bölgesel ve şehirler arası hedeflerimiz kadar şehir içi raylı sistem ulaşımını yaygınlaştırma hedeflerimizi de her geçen gün yükseltiyoruz. Bakanlığımızca yapımı tamamlanarak işletmeye açılan toplam 312 kilometrelik raylı sistem hattında yılda 2 milyar 393 milyona yakın yolcu taşınmaktadır. Ülke genelinde yapımı devam eden 11 raylı sistem hattımızın toplam uzunluğu 147 kilometredir. Değerli arkadaşlar, İstanbul, yedi düvelin hayran olduğu medeniyetlerin beşiği bir dünya kenti. İstanbul ve İstanbullular bizim için kaderlerine terk edemeyeceğimiz kadar kıymetli ve özel.
Bugüne dek modern bir dünya kentinin ulaşım altyapısını kurmak üzere çıktığımız bu yolda İstanbul'a Marmaray, Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim Köprüsü gibi çok önemli eserleri kazandırdık. İstanbul Havalimanımızda şehrimizi dünyanın transit merkezi haline getirdik. Herkes bilsin ki daha nice dev eserle nefes aldığımız sürece İstanbul'a hizmet edeceğiz. Laf değil, iş üreteceğiz. Kıymetli konuklar, İstanbul'a uzun yıllardır kesintisiz olarak devam eden hizmetlerimizi bugün kilometrelerce uzunlukta raylı sistem projelerimizde de devam ettiriyoruz. İstanbul'a kazandırdığımız 80 kilometrelik kent içi raylı sistem ek olarak devam ettiğimiz 5 önemli metro hattının toplam uzunluğu da 91 kilometredir. Çok yakında yapımına başlayacağımız 2 metro hattının da uzunlukları 13,5 kilometredir. Projelerimiz tamamlandığında İstanbul'un kent içi raylı sistemlerinin yarısı bakanlığımız tarafından yapılmış olacaktır. Bu projeleri hayata geçirirken çok önemli bir gayemiz de şehrin her noktasından havaalanlarımıza ulaşımı kolaylaştırmaktır. Bölgenin hava trafiğinin omuzlayan havaalanlarımızın İstanbul'un her noktasından raylı sistemle ulaşılabilir hale gelmesi tüm İstanbul trafiğini rahatlatacak ve İstanbulluların yaşam kalitesini artıracaktır. Bu nedenle her iki havaalanına da şehir merkezine metro konforuyla bağlayarak hızlı ve ekonomik bir alternatif sunmak için hummalı bir çalışma yürütüyoruz. Metrolarla sadece havaalanlarına bağlamıyor, güzergah üzerindeki istasyonlarla da mahallelerimizi merkezlere bağlıyoruz. Bu çerçevede bugün ilk ray kaynağını yapmakta olduğumuz Pendik Tavşantepe Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattımızda da çalışmalar süratle devam ediyor. Bu hattımız İstanbul'un şehirler ve milletler arası hava ulaşım terminallerinden birisi olan Sabiha Gökçen Havalimanı ile Kadıköy Kartal Pendik hattı metro hattı arasında raylı sistem bağlantısını kesintisiz şekilde sağlayacaktır. 7,4 kilometre uzunluğunda olan ve 4 istasyonu bulunan bu hatta saatte tek yönde 70 bin yolcu rahat, huzurlu, güvenli ve ekonomik olarak seyahat edecektir. Bugün itibariyle hattımızın tünel inşaatındaki kazıları tamamlandı. Projemizin tünel ve iç kaplama beton imalatları ile birlikte istasyon betonarme ve ince işleri devam ediyor. Bunun yanında demiryolu işleri ve elektronik mekanik imalatları da başladı. Bugüne kadar hattımızda 15.970 metre tünel kazısı yaptık. 90.000 metreküpün üzerinde de beton döktük. 14.536 metrelik ray montajı işinin %3'ü yani 10.674 metresini tamamladık.
Ve sıra geldi ilk ray kaynağının başlatmaya. Proje bedeli 2 milyar 369 milyon lira olan hattın inşai faaliyetlerinin ilerleme %91'e ulaştı. Elektromekanik işlerde de ilerleme %20 mertebesindedir. Metromuzun tamamlanmasıyla birlikte 2021-2045 yılları arasında ekonomik kazançlarımızın toplamı 181 milyon 297 bin euro olarak tespit edilmiştir. Değerli arkadaşlar, İstanbul'da yapımı eden metro hatlarımızı sıralamak gerekirse şöyle bir tablo ortaya çıkmaktadır. Pendik, Tavşantepe, Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattımızla birlikte Bakırköy Sahil, Bahçelievler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hattı, Başakşehir, Çam ve Sakura, Kayaşehir metro hattı, Gayrettepe, Kağıthane, Kemerburgaz, İstanbul Havalimanı metro hattı, Küçükçekmece, Halkalı, Başakşehir, Arnavutköy, İstanbul Havalimanı metro hattında çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu hatlara ek olarak Altunizade Ferah Mahallesi Çamlıca Raylı Sistem Hattı ve Kazlıçeşme Sirkeci Kentsel Ulaşım ve Rekreasyon Dönüşüm projelerinde de en kısa sürede başlıyoruz. İstanbul'un ihtiyaçları her geçen gün artıyor. İstanbul hizmet istiyor. Devlet aklı, ileri görüşlü ve planlı bir yaklaşımla İstanbul'u yarınlara eksiksiz olarak hazırlamak bizim için çok önemli. İstanbullular müsterih olsunlar. Devletimiz ve Ulaştırma Altyapı Bakanlığımız tüm imkanlarıyla İstanbul'a dört elle sarılmıştır. İstanbullular için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Sözlerimi bitirirken projemizin hayata geçirilmesinde emek veren tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyor, muvaffakiyetler diliyorum. Pendik, Tavşantepe, Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattımızın şimdiden İstanbul'umuza ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum.
Nasıl? Geleyim mi oraya? Ben şöyle olacak, göstereyim sana. Tamam. Geliş. Sonra senin yanındayım ama bak. Sağında olacağım, tamam mı? Pardon.
Abi bir tık daha sağ kayar mısınız? Eyvallah.
Burası biraz tehlikeli. Hasan Bey'i alalım. Biraz burası.
Şu önü açalım mı?
Arkadaşlar önü açabilir miyiz arkadaşlar?
Önü açabilir miyiz?
Beyler önü açabilir miyiz?
Önü açabilir miyiz? Şu ön tarafı açalım hanımefendi.
Şu önü açalım abi. Önü açalım. Gözükmüyor. Abi şu önü açalım lütfen. Arkadaşlar. Tamam bas. Abi.
Sıkıntınız ne sizin? Söyleyin bana.
Şurayı açalım.
Bunlar mı gitti?
Girme, girme, girme.
Şu ön tarafı geçmeyelim ya.
Abi şu ön tarafı açalım bak, gözükmüyor.
Ya şu ön tarafı doldurma.
Girmeyin be abicim ya, girmeyin.
Bakar mısın? Çıkar mısın? Çıkar mısın oradan? Bakar mısın? Canlı yayın çıkar mısın?
Ya beyler yapmayın bunu ya.
An itibariyle 1 kilometre söylediğimiz raylar ısınıyor. Raylar soğuk iken 500-600 ısınması gerekiyor. Bu da yaklaşık 5 Dakika sürüyor. Şimdi ustalarımız rayları ısıtma işlemini başlattı. Bu verdiğimiz bir ısı işlemli oluyor. İki rayımızın arası 2,5 santim kadar açıklık durumunda. Bu açıklığa biz demir oksit ve alüminyumdan oluşan bir malzemeyi ısıtarak koyacağız. Sayın Bakanımızın ateşiyle
Önümüzü bir açar mısınız arkadaşlar?
bir malzeme şimdi ölçerek iş yapmış olacak. Bu 20-30 saniyelik bir ölçü. Dolayısıyla Sayın Bakanımızın ateşleme yaptığında bir miktar geriye doğru bir ateşlemeden etkilenmememiz önem taşıyor. Sayın Belediye mensuplarında bu anlamda biz yanlış olacak. Ateşlemeyi yaparken yüksek bir gövde işlemi yapalım. İki rayın arasına demir oksit ve alüminyumu yerleştirip yükseklik ısısını doldurup 3-4 dakika sonra da potayı kaldırıp muhteşem raylarımızı görmüş olacağız. Böylece biz ise ya sığmıyor ya da diğer bir 2,5 santim ray aralığına yeni bir demir imal etmiş olacağız. Yay çelik bir malzeme, esası demir olan, içine alüminyum, silisyum, manganez, titin, fosfor, vanadyum, alüminyum gibi malzemeleri, diğer metalleri eklediğimiz bir metal alaşımdır. Demir ve alüminyum arasında ölçü ve ağırlık farkı vardır. Demir alüminyumdan 2,5 kat daha ağırdır. 25.000 derecede ısıttığımız bu alaşımın içinde demir açığa çıktı, alüminyum içte kalacak, alüminyumu alacağız. Yaklaşık olarak ısıtma işleminin gerçekleştiği ve kaynağa yaklaştığımız bir dakika içinde ısınma tamamlanacak. Evet, saniyeler içerisinde ısıtma tamam. Evet, raylarımızı Bakanımızın ısı taktiğiyle potayı yerine yerleştireceğiz. İlk ateşlemede 1300 dereceden başlayan bir ısı oluşuyor ve sonra bu 30 saniye içerisinde 25.000 dereceye ulaşan bir sıcaklıkla eriyik haline dönüşüyor. Gördüğü yeri eğiten, eriten, değiştiren, dönüştüren çok muazzam bir sıcaklık.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok değerli arkadaşlar, İnşallah bu İstanbul'a hizmet edecek çok değerli metro hattımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İnşallah en kısa sürede burada raylı sistem metro araçlarıyla yolculuk yapmayı inşallah hep beraber nasip eder bize Allah. Hayırlı uğurlu olsun ya Allah. Bismillah.
Evet, 25.000 derece karşımızda bir eriyik. İçinde demir var, oksit var, alüminyum var.